Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte yeni bir seriye başlıyoruz. Serimizin adı yirmi seviye yirmi rütbe challenge. yirmi seviye yok oyunda, sorun. Evet, Penny'yi kasacağız bugün. Bir sürü karakteri yirmi rütbe yapmaya çalışacağız bir günde. Arkamda ses geliyor biliyorum. Özür dilerim. Evet arkadaşlar, şu anda çok ses geliyor. Evet arkadaşlar, devam edelim. Şöyle şunu da öldürelim. Evet arkadaşlar, şu anda öldü. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Bizim klana gelmeyen varmış. Bu klana girerseniz şunları öncelikle bir okuyun lütfen. Merak etmeyin, zaten başkan benim. Bu arada arkadaşlar uzayı videoya almamı söylemiş çoğu kişi. Ama almak istemiyorum. Uzayı almak istiyorum aslında da. Yani genellikle şu anda kuzenim bana, kuzenim öbür arkadaşlarım hep uzayı videoya al demiş. Yani yorumlarda da gö- görmedim ama yani çoğu kişi benden uzayla video çekmemi istiyor. Nedenini anlamadım. Neden acaba? Arkadaşlar sanırım ölecek. Evet arkadaşlar, öldürdük. Ve o sırada ultimizi de açtık. Açtığımıza göre şöyle gidelim. Şurada bir enerji çiçeği var, onu alalım. Şöyle bir tane atalım. Şuraya atalım. Arkadaşlar şunu da öleceğim galiba. Ölmemem gerek. Evet öldüm. Ben niye oradan gittim ya? Çok kötü oldu o. İyi. Arkadaşlar bir dakika, ne oldu? Evet şu anda oyunum belirdi ve kuzenim de oyun. İki kuzenim de oyunda, bir rahatsız etmeye alalım. Evet arkadaşlar. Bana Cansu da video çekiyor, arkadan sesler geliyor kesinlikle. Değil mi?
Evet arkadaşlar, Tara gitti. Gel bakalım şöyle. Tara şurada bu arada. Arkadaşlar Tara'yı gördüm az önce. Evet arkadaşlar, şu anda oyunun çöktü. Ve almışım. Hatta bir sürü almışım. Ah be! Ya pis beni ya. Arkadaşlar çok sinirlendim ya. Özür dilerim de valla çok sinirlendim ya.
Arkadaşlar biraz ses geliyorsa özür dilerim.
Abi ya. Kötü oldu.
Kupayı da alamadım.
Francesco.
Kimseyle
Francesco şöyle bir tane. Şöyle bir tane atıyorum. Arkadaşlar ben farklı bir yerde kasayım değil mi? Kayan Yıldız'da kasalım. En sevdiğim haritalardan biri.
aldım.
Arkadaşlar bu haritayı çok seviyorum ya. Ama burada genellikle tik alıyorlar.
Şimdi o yüzden
Penny biraz kötü bence.
iki dakika kazanırsak
Ve şu anda tik yerine geçti. Tik bu arada şu anda yere geçti basmaya. Evet arkadaşlar çok iyi bir takımmış. Karşımızdaki takım çok iyi bir takım. Fakat şu Poco'yu keselim yeter ya. O bana bile yeter ya. Abi sıfır ne? Vallahi sinirlendim ya. Şöyle bir dakika. Aferin sen de.
Babam bana YouTube hesabı açmamı, açmama izin verdi.
Arkadaşlar şu anda Aa, arkadaşlar şu anda Tibet'in de yani küçük kuzenimin de bir kanalı oldu.
Abla YouTube hesabı olacak.
Evet, şu anda çok mutlu oldu arkadaşlar. Bu arada bu kısımları videoya koyacağım. Siz de onun kanalına abone olursunuz diye.
O sen de uykucu sendin. Neyse gel.
Evet arkadaşlar. O zaman videomuzun sonuna geldik. Part ikide görüşürüz. Part ikide Penny yapmayacağım bu sefer çünkü Penny'den sıkılmaya başladım. Bay bay. O zaman bay bay. Evet.